Abi çok yalnızım. Bugün ilk defa bir insanla konuşuyorum diyeceğim. Yine insanla konuşmuyorum aslında yani. Ekrana, kameraya bakarak konuşuyorum mesela. Bugün hiçbir insanla konuşmadım. Ha, aramadım da. O yüzden mesele yok. Ama sen arıyorsan insan, bu biraz da çaba gerektirir. Yani doğru insanlarla karşılaşmak, iyi insanlarla karşılaşmak talih meselesi. Doğru ama çabalayarak da talihini yaratırsın. Yani biraz şey gibi, atıyorum Fenerbahçe ile Gençler Birliği maç yapıyor. Fenerbahçe 90+7'de gol atıp 1-0 yeniyor. Millet de diyor ki bala göte attılar, son dakikada yendiler. İyi ama istatistiklere bakıyorsun. Fenerbahçe 20 tane kaleye bulan şut çekmiş. Topla oynaması %73. Adamlar kendi şansını kendisi yaratmış. Denedikçe tutturma ihtimalinde doğru artıyor. O yüzden yani yalnızlıktan muzdaripseniz internet gibi müthiş bir sosyalleşme aracı var. Buradan arkadaş bulabilirsiniz bence. Ben çok güzel arkadaşlar edinirim internet sayesinde. Soner'le de mesela benim tek arkadaşım aslında Soner. Blogum vesilesiyle tanıştım Soner'le ben. 10 sene evvel. Okumuş blogumu falan. Sonra bir vesileyle beraber olduk. Yani beraber olduk derken <laughs> bir araya geldik. <laughs> Freud sürçmesi. Baktık normalde yüz yüze muhabbetimiz de sarıyor. 10 numara arkadaş olduk yıllardır. Yani biraz deneyeceksin, arayacaksın. Evet, doğru dedin. Kötü olan yalnızlığın kendisinden ziyade yalnız hissetmek. Sana gelişi kaç bunun? Kaç koyuyor sana yalnız olmak? Bana zaman zaman koyuyor ama çoğu zaman mutluyum yalnız olduğum için. O yüzden I'm loving it. Ama sürekli yalnız olduğun için acı çekiyorsan, bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyorsan o zaman harekete geçme vakti. Bir şeyler yapacaksın. Bulacaksın insanları.